Merhabalar arkadaşlar, ben Anıl. Ee, bugün aslında oyun oynamayacağız. Ee, yine bir tanıtım. Ee, işte dediğim gibi ben genelde Reyna oynuyorum. Ee, böyle size de göstereyim hesabımı. Ee, Reyna'nın normal skin açık, Skye'ın açık, Raze'in açık, Omen'ın açık, Cypher'ınkini de açıyoruz. Şöyle e, rankım bu arada gümüş iki, silver iki. Ee, yani haftada bir kez, iki kez YouTube'da canlı yayınlara gireceğim. Ee, sizlerle beraber yani rank kasacağız. Çekilişlerimiz olacak. Ee, mesela diğer sezonun çekilişini yapacağım. Ee, gelmek isteyenler tabii ki de ayrıyetten yorumlara yazabilir. Ee, bakalım şöyle hemen şöyle skinlerimiz var. Vandal'da bu skinimiz var. Ee, gece pazarında da böyle işte. Ee, yani amacımız kanalımızı büyütmek. Ee, bu arada altın şey bakalım kaç günümüz var savaş biletine. altı gün sonra çekilişimiz olacak. Diğer savaş bileti çekilişi. Ee, güzel bir çekiliş olacak. Yani büyük ihtimalle olur zaten güzel bir çekiliş. Ee, dediğim gibi yorumlara katılıyorum yazmanız ve Instagram adresinizi bırakmanız lazım. Bir de abone olmanız. Ee, videoya like istiyorsanız atarsınız. Ee, oraya fazla karışmam. Ee, bu kadarlıktı. Dur bakalım. Evet, altı gün sonra tam tam çekiliş yapacağım. Ee, bakalım hanginize çıkacak. Ee, yorumlara katılıyorum yazmanız ayrıyetten. İşte dediğim gibi Instagram'ınızı yazmanız çünkü size ulaşmam için. Ee, görüşürüz. Bay bay, kendinize iyi bakın. Kanala da abone olmayı unutmayın.